Neredesin sen bu saate kadar? Akşam oldu neredeyse.
Anne Zeynep'le buluşacağımı söyledim ya. Onunla beraberdim.
Ne halt ettiniz bu saate kadar?
Ya anne bir sakin ol. Sen bana demedin mi sen git ben senin işlerini yaparım diye? Ne diye şimdi sorup sorguluyorsun?
Ya kızım ben sana git dediysem bu saatlere kadar sokaklarda kal demedim. Selda Hanım beni çağırdı. Nesrin nerede diyor. Para alıyorsa bu evde çalışması lazım onun da diyor.
Of ben bu Selda'dan da kızlarından da bıktım usandım artık. Benim Kerim Bey'le konuşup başka bir iş bulmam lazım.
Sakın konuşma. Bak kızım başka bir iş bulamazsın. Paranı da keserler senin.
Kesemezler anne. Kerim Bey böyle bir şeye asla izin vermez. Zaten ben de vermem.
Zeynep!
Ah Hanife teyze fark etmemişim aceleden.
Koştura koştura nereden böyle ha?
İşten geliyorum da eve gitmem lazım, annem bekliyor.
Nesrin'den haberin var mı?
Yok Hanife teyze, nereden haberim olacak?
Cüneyt'imi hapse attılar kızım. O kolyenin yanında bir iki parça daha kayıpmış. Patron da şikayetçi oldu.
Çok üzüldüm ya.
Hep o Nesrin'in yüzünden oldu. Hiç acımadan oğlum hapse gönderdi. Ben de bu saatten sonra bir apartmanda merdiven temizlemeye başladım. Yavrum Cüneyt'imden başka bana bakıp el uzatan kimsem de yoktu. Ama ben biliyorum o Nesrin elbet bir gün belasını bulacak.
Sadece Nesrin'i suçlama Hanife teyze. Yani Cüneyt'in de yaptığı doğru değildi ki.
Çünkü benim oğlum o kızı seviyordu. Mahallede kaç çocukla gezip tozdu, bu kızdan uzak dur dedim. Ama dinletemedim kızım. Nesrin beni seviyor deyip durdu.
Neyse Hanife teyze, benim artık gitmem lazım. Annem bekler.
Şş, bana bak. Onu görürsen ya da telefonda konuşursan de ki Hanife teyze her gün sana beddua ediyordu. Ha böyle söyle aynen. Senin onunla görüştüğün adım gibi eminim ya.
Bunlar yıkandı mı?
Bilmiyorum.
İyi al yıka şunu bana.
Kendin yıka.
Karnın aç mı kızım?
Aç da. Akşam yemeğine kadar dayanırım.
Yok olur mu canım, ben sana hazırlayayım bir şeyler.
Bence bu elmayı yıkarsanız Nesrin'e yeter.
Niye burada bu?
Aman ne bileyim ya. Üf, ne çekilmez ev burası be.
Nesrin, Selda Hanım seninle konuşmak istiyor kızım. Senden tek ricam lütfen ne derse desin alttan al.
Yok yok. Ya Kerim Bey gelene kadar onunla konuşamam. En azından o olduğunda o kadar üstüme gelmiyorlar benim.
Aa, hoş geldin. Hemen yukarı mı çıkacaksın? Bütün gün yalnızdım. Gel biraz konuşalım.
Üstümü değiştirip ineyim konuşuruz.
Tamam. Yemeğe kadar bahçede vakit geçiririz, olur mu?
Olur tamam.
Alo Sultan Hanım.
Ne yapıyorsun Meryem?
Akşam yemeği hazırlıyorum.
Benimki de laf işte. Akşamın bir saatinde ne yapıyorsun diye soruyorum. Meryem, ben bir iki güne kadar geliyorum. Belli etmeden odamı hazırla. Habersiz geleceğim.
Tamam, nasıl isterseniz Sultan Hanım.
Aman ha, ağzından bir şey kaçırma.
Merak etmeyin, kaçırmam.
Meryem teyze, Beren hala aşağı inmedi mi?
Tuğba mıydı o?
Evet.
Hadi kapatıyorum. Sen de işine bak.
Tamam, güle güle Sultan Hanım. Habersiz gelmekte ne göreceğini umuyor ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.